Bugün sizinle birlikte Roblox oyunlarını sıralayacağım. Burada 5 tane yer var. Bu yerlere ekleyeceğim. Arsenal. Hiç, yani bir kere girmiştim. Asla girmem diyorum. SCP-3008 korkarım. Yani. Normal yani. Apokalipsi hiç görmedim. Hiç görmedim. Hangisini yapsam? Bunu yorumlarda yazın. Sonraki oylamada ekleyeceğim. Boga Boga. Oo, karşıma bununla gelin. İyi, mükemmel. Mickey. Assassin. Oy, yani. Böyle. Car Crashers. Görsem Roblox'u silerim. Bu ne? Ana, bilmiyorum ben bunu. Burada bu ne? Dodo World. Ben bunu oynadım. İyiydi. Oo, popüler oyun Doors. İyi. Epic Mini Games. Mickey. Enerji Assault. Asla girmem. Kayıp şeyleri bul. Yani koyacağım. Çünkü bilmiyorum. RLC nereye koysam? Yani. Green Valley. Bence iyi. Güzel. Jailbreak. Q. Apocalypse Rising. Neyse şimdilik yani ekliyorum. Bunu da yani niye bilemediklerimi yani ekleyeceğim. Tamam, Jailbreak. İyi. Zaten bu ikinci oyunu. Hemen Legacy. Bu ne? Ya İngilizce şeyleri de bazen söyleyemiyorum. Bilmiyorum, o yüzden yani ekliyorum. Bu ne, tank oyunu? He, o iyi. İyiydi. Gidin. Pokemon'sa işler <laughs> biraz değişik. Oh, wow, Roblox Studio. Mükü.
Bunu bilmiyorum. Yani. O ben bunu oynadım, en güzel oyunlardan. İyi ekliyorum. Bu yani bunu biliyorum da yani. Bak şunu biliyorum ama yani pek sevdiğim söylenemez. Daha kadar hayatta kal. Bunu iyiye ekliyorum. Buraya kar yağdı. Kule savunması. Kule savunmalarına asla girmem. Potter Defenders. Yani. Tower of Hell. Süre olması ayrı bir zorluk. O yüzden iyi. Zorları severim ama süreli şeyleri sevmem de neyse. O Tower Heroes. Bir kere girmiştim. Öf! Görsem Roblox'u silerim. Treelands. Nereye ekleyeceğim çok belli. Yani. Bu ne? Pick a side. Bir taraf seç. Yani. Bebek nerede? Oynadım gibi ama oynamadım gibi de. Neyse iyi ekledim. Oynadım. Anam. Anam. O bir oyunu. Ana. O bile bana göre yani. Natural Disaster Survivor mükemmel. Zombie Uprising eskilerin oyunu. Oynadım. Güzel. Shadow Boxing Battles. Yani ana Blade Ball. Kontrolleri pek yapamıyorum. Basıyorum basmıyor. O yüzden iyi ekledim. O Broken Bones. Extreme galiba. Bu oyunu hiç oynamadım ama diğerleri gibi. Mükü'ye ekliyorum. Vitals gördüm. Bir kere açtım. Ve asla girmem. O zaman çok az şey kaldı diye düşünüyorum. O bir ama sen bir bisikletlisin. Ha iyi. Yani. Yani telefonum şarjı az diye biraz hızlı yapıyorum. Bu da yani. Oynadım, asla girmem. Bloxburg. Görsem Roblox'u silerim. Roblox Drama. Görsem Roblox'u silerim. Fort Blocks. Asla girmem. Obo. Bu iyi.
Kule koruma simülatörü. Yani. Tablonun son görünümünü şimdi gösteriyorum. MQ'da 2, 4, 6, 8 tane var. İ'de 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane var. Peki ya şarjım %5. Yani de 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 tane var. Asla girmem 2, 4, 6, 7. Görsem Roblox'u silerim 5. Dur. Tamam. Bu şekilde. O zaman görüşürüz. Dur. Bir şey unuttum. Popüler bir şeyi unuttum. Abone olmayı unutmayın.